فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين. Merhum annemiz, diğer geçmişlerimizden olanlar ve yine yeni haberi gelmiş olan Seyit Salih'in vesaire tanıdıklarımızın geçmişlerin hepsinin ruhuna bi hürmetil Fatiha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nestağfirullah, nestağfirullahel azim ve netubu ileyh. Ve nes'elullahi li ve lekumut tevfik. Değerli akrabalarım, Allah Subhanahu ve Teala Hazretleri hayatımızın her alanında Kur'an-ı Kerim'i bizim için yaşam kitabı kılmıştır. Doğum anında da ondan istifade ederiz. İşimizde, aşımızda da onun kılavuzluğuna başvururuz. Bu dünyadan göçtüklerimizde ve göçenlerimiz olduğunda da yine teselliyi o mübarek kitapta ararız. Allah Subhanahu ve Teala Hazretleri okumuş olduğum ayet-i kerimelerde yemin ederek hepimizi mallardan, canlardan, mahsullerden yana eksiltmeyle imtihan edeceğini buyurmaktadır. Sabredenlere ise lütuf ve ihsanlarını müjdelemektedir. Kimdir bu sabredenleri de izah etmektedir ki onlar başlarına bir imtihan musibeti isabet ettiği zaman neden yaratıldıklarını hatırlarlar. Zaten kullu men aleyhâ fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Allah'tan başka her şeyin fani olduğunu, Azrail'in bile öleceğini bilerek yaşarlar. Bu hadiselerde bunu hatırlarlar. Allah'tan başka baki olan zaten yoktur derler. İnna lillah. Allah'tan geldik. Allah içiniz, ona aitiz. Ve inna ileyhi raciun. Ve ona döneceğiz hakikatini telaffuz ederler. Allah-u Teala Hazretleri bize yaşamımız boyunca karşılaşmış olduğumuz hadiseleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun güzel sahabesinin ve o güzel sahabenin yolundan giden ulemanın ve sülehanın baktığı bakış açısıyla bakmayı nasip eylesin. Er ya da geç göçeceğimiz şu dünya hayatının en karlı kazanılışı, en karlı sonu ve ni'me ecrül amilin diye çeşitli ayetlerde bahsedilen en güzel yatırımı vefat ettikten sonra arkanızdan güzel bir Müslümandı, güzel bir kuldu, Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getiren bir insandı. Allah ondan razı olsun, Allah ona rahmet etsin diyebilecek bir evlat, bir eş, bir dost, bir akraba bırakabilmektir. Merhum annemiz bu konuda nasipli olan insanlardan birisiymiş ki arkasından Fatihalar okuyacak, Kur'an tilavetlerinde bulunacak, hayırlı ikramlarda bulunacak bir evlat, bir nesil, bir eş dost bırakabilmiş. Allah bizlere de ardımızdan bizi hayırla yad edecek eşler, dostlar bırakabilmeyi Cenazede telaffuz edildiği gibi onun Allah'a iman eden muvahhid bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz denildiğinde formaliteden dil ucundan şahitlik ederiz deyip geçiştirenlerden değil, helal olsun be, gerçekten de öyle insandı deniltebilecek bir hayat bırakabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Hastalıklarımızı şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar nasip eylesin. Dünya hayatının geçici olduğunu yüreklerimizden almasın ama dünya hayatının geçici olduğuna takılıp kalarak dünyayı da imar etmekten uzak bizi tutmasın. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, hemen ölecekmiş gibi ahiret için yaşamayı ve çalışmayı, Peygamberimizin bu mübarek sünnetini hakkıyla yaşayıp yaşatmayı bize nasip eylesin. Allah sizlere ve geride kalanlara sabrı cemiller ve hayırlı uzun ömürler versin. Rahmetli annemizin de taksiratını affeylesin, kabrini nur eylesin, menzilini cennet eylesin. Rabbi Teala Hazretleri o mübarek, o sonsuz ikramıyla bizi burada buluşturduğu gibi cennette de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin komşuluğunda, o mübarek cemalinde, cemali ba kemalini seyrederken de bizleri buluşmayı nasip eylesin. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başta Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem olmak üzere bütün enbiyanın, evliyanın, ulemanın, sülehanın, şühedanın ve geçmişlerimizin ruhu için ve ila şerefin nebi ve alihi ve ashabi ve meşayihinel Fatiha.
Seyyid Hoca Başarılarından Münezzih Hoca Siirt'ten Abdüllatif Alp Siirt.